Bu sayılı günlerde Allah'ı anın. İki gün içinde acele edip dönene suç yoktur. Aynı şekilde orada Mina'da kalana da günah yoktur ama bu sakınanlar içindir. Korkup sakının Allah'tan iyi biliniz ki gerçekten O'na döndürüleceksiniz. Açıkçası insanlardan öyleleri vardır ki dünya hayatına dair sözleri seni şaşırtır, rahatlatır, hoşuna gider, yüreğindekini Allah'ı şahit eder, oysa azılı düşmandır. Artık bir şekilde iş başına geçti mi, yeryüzünde sosyal düzeni bozmaya çabalar. Bozgunculukla ekonomik yapıyı ve nesli helake çalışır ama Allah fesadı sevmez. Allah'tan kork dense ona büyüklenme hevesi onu büyük günaha sürükler. Kuşatılmış günahıyla ona cehennem yeter, orası ne kötü bir yataktır. Allah rızasını kazanmak için insanlar arasında adeta nefsini satanlar vardır. Rızası uğrunda her şeyi yaparlar, Allah kullarına karşı pek çok şefkatlidir. Artık hepiniz birden topluca sulha ve güvenliğe girin ey iman edenler. Bir şekilde de olsa şeytanın adımlarını izlemeyin, o size apaçık düşmandır. Apaçık deliller size geldikten sonra yine de ayağınız kayarsa kesinlikle bilin ki Allah üstündür, güçlüdür, hikmet sahibidir. Allah'ın azabını bulutların gölgelerinde meleklerle beraber kendilerine rast gelip gerçekleşmesini mi bekliyorlar? Halbuki bütün işler açık bir şekilde eninde sonunda Allah'a döner, her şey ona varır.